Merhaba arkadaşlar, ben Cem. MC Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Teknolojiye dans eden adam yine karşınızda. Bu bölümümüzde sizlere tarihten kalma fotoğraf makinesini inceleyeceğiz. Hemen kutusunda zaten bir şey yok. Ayakkabı kutusu koymuşlar. Falan filan işte. Fotoğraf makinesini ayakkabı kutusuna koymuşlar. Gerçekten çok mantıklı, çok yaratıcı bir şey. Nereden aldım diyeceksiniz. Bir yerden aldığımızı hiç hatırlamıyorum. Bu kamera benden önce vardı. Ben yokken bu kamera vardı, o yüzden hiç bilmiyorum. Doğmamıştım. Ben o zaman yoktum ya. Öyle bir insan yoktu. Şimdi hemen içine bakarsak olursak biliyorsunuz zaten bunu. Sonra bakacağız buna. Şimdi içinden bir adet kutu çıkıyor. Sonra şu şekilde şeyler çıkıyor. Sonra çitler çıkıyor. Aa, CD şey çıktı. Sonra pirit çıkıyor. Böyle gereksiz gereksiz şeyleri gelmişler kutuya doldurmuşlar anasını satayım. Fotoğraf makinesi her şeyden de bu çıkıyor zaten. Bir kurtulamadım şundan. Şimdi bu fotoğraf makinesi megapikseli yok. Şey yok. Hafıza kartı yok. Ondan sonra flash'ı var vallahi, flash'ı var. Şuradan çekiliyor, pat diye patlıyor, böyle gözü falan gidiyor. O derece güçlü bir şey. Şuradan şarja mı takılıyormuş neymiş? O zamanlar fiş mi vardı lan? Şu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Şuradan pil takılıyor. Şurası pil bölümü. Şuradan açılıyor, kapatılıyor. Canon Mate 828 falan yazıyor işte. Şimdi bunu önceki bölümlerde de görmüştünüz zaten hani. Mesela ben bir şeye sinirlendim mesela. Şöyle bir kitaba sinirlendim mesela. Hani bu kitap güzel ama. Mesela teknoloji atan adam taşıyla yaptıysa ben de fotoğraf makinemle yapacağım ama buna yapmayacağım. Bu güzel bir kitap çünkü. Şimdi bunu inceleyecek olursak, daha fazla inceleyecek olursak bunu ben 6 yaşındayken miydi neydi? Şu çıkıyordu hala. 4 yaşındayken miydi neydi? 3 yaşındayken miydi? Şuraya bir tane resim koymuştum ben. Açabilirsem şunu bir. He. Şurada resim duruyor. 3-4 senedir hala duruyor. Şöyle bir ağaç resmi. Göstereyim şöyle. Bir tane ağaç gülüyor. Ayakları var. Elleri var. Mavi gövdesi. Böyle bir şey hani. Kaç senedir de duruyor. Yeri burada. Yeri burada güvende hani. Ne kadar kırsak döksek de hani. Önceki bölümlerde çok görmüştünüz bunu. Vurduğumu, kırdığımı falan da filan da. Bu bölümde gene aynısını yapacağız. Sağlamlık denemesi yapacağız hani. Oo. Bakayım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Oha. Oha, şaka maka. Şaka maka çıktı şurası ha. Video çekeceğim derken kamerayı kırdık. Tarihten kalma kamerayı kırdık. Kırılacak gibi bu. Ben bunu daha fazla kırmayayım. Kalsın böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Nereden hani vatandan aldığınızda ne sonuç olduğunu biliyorsunuz, Teknosa'dan. Hani hala üretilmiyor herhalde bunlar da. Bilmiyorum artık. Bantlanmış şurası. Bantlayıp getirmişler bize şöyle. Çok şaşırdım. Hani nereden çekil? Şuradan çekiliyor herhalde. Deklanşör şurası herhalde. Şöyle şey yapınca. Şöyle şey yapınca. Yapıyorsun böyle, yapıyorsun, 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 yapıyorsun. Yap, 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 yap. Bitmiyor. Niye bitmedi bu? Hadi lan. Bunun sonu gelmedi. Bozulmuş herhalde. Bu normalde böyle olmazdı. Bir yerde biterdi bu. Bozulmuş herhalde. Bozdum herhalde. Vurunca bozuldu. Zaten bozuktu, iyice bozuldu. Made in Japan, evet. Japonlar yapmış. Çinliler yapmamış da Japonlar yapmış. Kutusu çok güzel bu arada. Ayakkabı kutusu. Victory Performance. Zıttırı fıttırı şeyler çıkıyor zaten. Hiç şarj makinesiymiş, şuymuş, buymuş, hiç gerek yok. Direkt bunu yollayıp getiriyorlar yani. Böyle güzel bir kamera işte. Bunu bakkalınızda eğer Teknosa'da falan bulunmaz. Bunu bakkalınızdan 2 liraya falan alabilirsiniz zaten. Bakarsınız, incelersiniz. Böyle çok yönlü bir şey. Videolarımda bu kamerayı hep çoğu zaman göreceksiniz. O yüzden görürseniz şaşırmayın. Aa, çekti lan. Neyse beyler. Böyle bir makina. Teknolojiye dans eden adamdan bu kadar beyler. Facebook, YouTube gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videolarımı paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.